Lan dur ya, neyse artık yapacak bir şey yok. Abicim bir dakika. Lan YouTube'a <laughs> YouTube'a YouTube yazıyordum az önce. Arkadaşlar biliyorum bir anda bir anda yayın açıyorum. Ee, size şaşırtıyorum böyle. Bunu yaparaktan. O yüzden özür dilerim ama ben gizlice geldim. Eymen bir dakika dur. Eymen kimdi ya? Ben Eymen hatırlamıyorum. Ha şey bizim şey. Bizim şu Eymen. Anime izleyen Eymen. Yeni hatırladım. Baban her an, babam her an yakalayabilir. Ne oldu ki? Telefon insan falan mı var? Chat'i şuradan kapatabiliyor muyum? Bir de ben neden şimdi X-Recorder'dan çekmeye başladım? Kapat şunu. Ee, neden X-Recorder'dan çekiyorum? Çünkü abicim eski yayınlarımın, bak size harbi diyeyim. Eski yayınlarımın ses çok kötü geliyor. Nasıl kötü geliyor ya? Kötü mü geliyor? Chat kötü mü geliyor? Balde emin misin? Dur. Bir dakika mikrofon takayım. Şimdi kanki. Lan şunu çıkart bir dakika. Şunu bir çıkart ya. Allah'ım. Böyle kanki iyi mi? Hala cızıltılı mı? Oğlum bir dakika ben mobizen aman şeyden kapatacağım.